iki bin yirmi üçte birbirinden güzel o kadar harika oyunlar çıktı ki gerçekten de bu senenin asla unutulmayacak oyun senelerinden biri olarak adını altın harflerle yazdırdı diyebiliriz. Her sene olduğu gibi bu senede en iyi oyunlar serimizin PlayStation beş ayağında iki bin yirmi üç yılında çıkan ve kesinlikle kaçırılmaması gereken oyunlara göz atacağız. Videoya başlamadan önce eğer video hoşunuza gider ise kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Lies of P, Pinokyo'dan ilham alınmış Souls-like tarzında bir oyun. Bu oyun From Software'ın Bloodborne'undan ilham alınarak Souls-like tarzını benzersiz bir yorumunu içeren büyüleyici bir dünyaya çekiyor sizi. Bazı boss dövüşleri sinir bozucu olabiliyor ancak oyunun akışına ve genel oynanışına fazlasıyla katkıda bulunuyorlar. Lies of P etkileyici atmosfere ve kendine özgü oynanış sistemlerine sahip olup Wo Long, Fallen Destiny, Code Vein ve Nioh gibi türünün iyi oyunlar arasında yer alıyor. Sıra dışı konseptine rağmen oyunun kendine has havası From Software tarzı oyunları severler için oldukça iyi bir alternatif olduğunu söyleyebilirim. iki bin on dört yapımı Ryu Ga Gotoku Ishin adlı oyunun yeniden yapımı olan Like a Dragon Ishin, o dönem sadece Japonya'da piyasaya sürülmüştü. Oyun Japonya'nın yönetim değişimine tanıklık ettiği bin sekiz yüz altmış yedi Bakumatsu döneminde geçiyor ve eski Like a Dragon serisinin kahramanı Kazuma Kiryu'ya benzeyen bir karakter olan Sakamoto Ryoma'ya odaklanıyor. Batı'ya ise dokuz sene sonra sunulan bu Like a Dragon oyunu aslında uzun süredir Yakuza oyunlarını severler tarafından büyük bir merakla bekleniyordu. Bu oyunda aşk, dram, intikam ve dostluk gibi konuları harika bir şekilde işliyor. Eğer Edo dönemi Japonya'sında bir samurayın hikayesine tanık olmak istiyorsanız aradığınız oyun tam da karşınızda duruyor diyebilirim. iki bin yirmi üçün en iyi bağımsız oyunlarından birindeyiz sıra. Cocoon, Limbo ve Inside'ın tasarımcısı tarafından hazırlanan bir yapım. Oyunda oyuncular olarak iç içe geçmiş dünyaları gezinen böcek benzeri yaratıkların büyüleyici dünyasına götürüyor bizi. Bu bulmaca oyunu oldukça basit durmasına rağmen son derece benzersiz. Oyuncular olarak bu gizemli böceklerin zihinlerini teleport ederek hem büyük hem de oldukça eğlenceli bir oynanışı bizlere sunuyor. Kesinlikle göz atılması gereken oyunlardan biri.
Talos Principle, felsefenin içinde yer aldığı bir bulmaca oyunu olarak devamını çok uzun bir süredir büyük bir merakla bekliyorduk ve Talos Principle ikinin çıkmasıyla bu beklenti fazlasıyla karşılıyor diyebilirim. Oyun bir dizi zekice hazırlanmış bulmacalar ile meşgul olurken ayrıca bazı büyük soruları da sorgulamamızı sağlayan düşündürücü bir yaklaşım sergiliyor. Bir yandan dünyanın doğası hakkında derin varoluşsal konuları keşfederken diğer yandan ilk oyunun devamlılığını harika bir şekilde sağlıyor bizlere. Bu tarz bulmaca oyunlarına ilginiz var ise Talos Principle iki son yılların en başarılı oyunlarından bir tanesi. iki bin yirmi üç yılında Final Fantasy on altı hakkında birçok video yayınladığım için bu sefer çok fazla detaya girmeyeceğim. Ancak oyunun değişimi ve evrim geçirmesindeki aksiyon odaklı yaklaşımı gerçekten çok beğendiğimi söylemem gerek. Hikaye Game of Thrones'tan fırlamışçasına olmasına rağmen aksiyon kısmı kesinlikle oynanmaya değer olduğunu düşünüyorum. En etkileyici yanı ise şüphesiz boss dövüşleri. Hemen hemen unutulmayacak türden birbirinden etkileyici boss dövüşleriyle dolu olduğunu söyleyebilirim. Dead Space üç ile beraber büyük eleştiriler alan yapım, yapımcı firmanın da kapanmasıyla beraber büyük bir sessizliğe bürünmüştü. on yıl boyunca ses alamadığımız Dead Space'ten bir anda remake söylentisi geldi ve ardından hızlıca yenilenmiş şekilde karşımıza çıktı. Hatırlamayanlar için Dead Space'te mühendis Isaac Clarke olarak oynadığımız tarikatvari bir komplonun ortasında kaldığımız aksiyon gerilim oyunu olarak özetleyebilirim. Oyunda Necroformer'lar olarak adlandırılan insan benzeri yaratıklarla savaşıyor ve Isaac'in sevdiği kadının peşinden koşturuyoruz. Hikaye orijinal oyunun birebir aynısı, hatta bazı yönlerden daha başarılı olmuş diyebilirim. Benim düşüncem ise Dead Space Remake'in bir yeniden yapım olmasına rağmen oldukça başarılı ve serinin tekrardan canlanacağını da düşünmekteyim. Bakalım bu seri remake olarak mı devam edecek yoksa Dead Space dört olarak mı karşımıza çıkacak? Bunu hep beraber ilerleyen senelerde öğreneceğiz. Resident Evil dört deyince sanırım T P S aksiyon oyunu seven herkes için akan sular duruyordur. iki bin beş yılında çıktığından beri defalarca remastered ve benzeri içeriği yapılmasına rağmen en iyi Resident Evil oyunlarından biri olarak kendisi her zaman kabul ediliyordu ki remastered versiyonu çıkana dek. Bu versiyon oyunun oynanışından bölüm tasarımlarına kadar her alanda harika değişiklikler yaptı. En basitinden iki bin beş yılında yer alan gereksiz ve oyunu hantallaştıran bölümleri oyundan çıkartarak yerine hikaye örgüsüne katkıda bulunan oldukça akıcı bölümler eklendi. Hikaye ise aslında temel olarak aynı. Leon Kennedy'nin Amerikan başkanının kızını kurtarmak için İspanya'daki karanlık bir köye gönderilmesini ve oradaki salgında yaşananları konu alıyor.
iki bin yirmi üçün bana göre en iyi T P S oyunlarından biri kendisi. Star Wars Jedi Fallen Order ilk çıktığında beklenmedik ama Star Wars hayranları için oldukça hoş bir sürpriz olmuştu. Star Wars evrenini Souls tarzı oyun mekaniğiyle birleştirerek bizleri içine çeken güzel bir oynanış ve Star Wars evrenine oldukça uygun olan duygusal hikayesiyle bizleri kendisine bağlamayı başardı. İlk oyunun büyük başarısından sonra devam oyunu kaçınılmazdı elbette. Star Wars Jedi Survivor ise kendisini ilk oyundaki sağlam oyun mekaniklerini geliştirerek çok daha akıcı bir oyun deneyimi sunmayı başardı. Oyuna yeni duruşlar ekleyerek yeni dövüş seçeneklerinin kapısını aralarken yeni güç seçenekleri sizi önceki oyunlara oranla daha fazla bir Jedi gibi hissettiriyor. Kısacası Star Wars hayranlarının çok seveceği ama hayran olmayanların bile aksiyonuyla ve hikayesiyle oldukça keyif alacağı bir yapım. Uzun yıllar sonra nihayet beklediğimiz devam oyunu geldi. Alan Wake iki, gerilim dolu dünyasında Zack Anderson'ın gizemli cinayetleri araştırdığı sakin bir kasabada geçen bir hikaye ile başlıyor. Aynı zamanda Alan Wake'in de gerçekliği şekillendiren ürkütücü bir öykü anlattığı oyun, bu iki gizemli karakterin birbirine bağlı olmasıyla işler biraz da değişmeye başlıyor. Uzun zamandır beklenen Alan Wake iki gerçekten ürkütücü bir hayatta kalma korku deneyimi sunuyor. Oyun Resident Evil serisinden ilham alınarak yapılmış olan etkileyici hayatta kalma oyunlarına zekice entegre edilmiş akıl karıştırıcı bir hikaye anlatımı sunuyor. Dahice işlenmiş ve tüyler ürpertici anlatım severler için Alan Wake iki hakkında hikayesini ne kadar az bilirseniz o kadar etkileyici bir hale gelen oyun deneyimi sunmayı başarıyor. Evet, nihayet Marvel Spider-Man iki geçtiğimiz yıl çıkışını gerçekleştirdi. İlk oyun iki bin on sekizde oynadığımız ve sonrasında devam oyunu iki bin yirmi bir yılında duyurulan yapımcılar nihayet iki bin yirmi üç yılında oyunu bizlere buluşturmayı başardı. Aradan beş sene geçmesine rağmen ilk oyunun kaldığı noktadan bizleri karşılayan oyun belki de Spider-Man maceraları içerisinde en başarılı olanı diyebiliriz. Oyunumuzun bu seferki ana kötüleri Venom, Kraven ve Lizard gibi dursa da arka planda gerçekten hikaye açısından sürpriz içerikler bizleri bekliyor. Toplamda tüm yan görevleri tamamlarsanız otuz beş saatlik bir yolculuk sunuyor ve bu yolculuğun sonunda da platin kupa almanız da oldukça olası. Marvel Spider-Man iki önceki oyunun üstüne koyarak duygusal ve oyun dünyasına özgü bir süper kahraman deneyimi sunuyor olduğunu söyleyebilirim.
Baldur's Gate üç gibi bir oyun bulamayabilirsiniz. Oyun dünyasını sarsan, yılın oyunu seçilen Baldur's Gate üç için söylenebilecek en önemli şey kuşkusuz belki de hiç denemediğiniz bir türde oyunu oynayınca hoşlanabileceğinizi kanıtlayan nadir oyunlardan biri. Oyunda ister kendi karakterinizi yaratın, isterseniz var olan hazır karakterlerden birini seçerek oyuna giriş yapıyorsunuz. Oyunda yaptığınız tercihler ve onun sonuçlarıyla fark yaratma hissini harika bir şekilde veren bu macera belki de son yılların en başarılı işlerinden biri. Hikaye tarafına gelirsek de Baldur's Gate üçün hikayesi ikinci oyundan yüzlerce yıl sonrasında geçiyor. Oyunun başında ana karakterimiz Mind Flayer ırkı tarafından esir alınır ve zihin kontrolü yapan bir parazitin etkisi altına girmiştir. Nautolite adlı bir gemi Githyanki güçlerinin saldırısına uğrayarak bir dizi diyarlar arası yolculuk ederken ağır hasar alır. Gemi enkazından kurtulan ana karakterimiz en yakın şehre gitmeye çabalar ve hayatta kalmak için çaba sarf eder. Ancak kendisine zihin etkileri olan bu parazitten kurtulma amacıyla tüm her şeyin kilit noktasında duracak bir kahramana da dönüşmeye başlar. Baldur's Gate üç son yılların en iyi oyunlarından biri ve bu oyunu biz Türk oyuncular için en önemli yanı ise kuşkusuz Türkçe dil seçeneği ile geliyor oluşu. Evet Babürler, en iyi PlayStation beş oyunları iki bin yirmi dört videosundan aktaracaklarım bu kadar. Sizlerin iki bin yirmi dört yılı içerisinde oynamayı planladığınız oyunlar hangileri, aşağıya yorumlar kısmına bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.